L'Oreal'in bu mucizevi yağ kremi. Bu krem muhteşem. Saçlarınız eğer çok kuruysa bu tarz sıvı bir ürün kullanmak yerine bunu da kullanabilirsiniz. Çünkü hem yumuşacık yapıyor, hem muhteşem ötesi bir koku veriyor, hem uygun fiyatlı, hem de ısıdan koruyor, hem de nemlendirmiş oluyor. Yani altmış yedi altmış sekiz lira gibi bir fiyatı var. Bazen indirimde kırk liraya kadar düşüyor online'da. Ee, bu fiyatlara alabileceğiniz çok güzel bir krem. Peki ben bugün ne kullanacağım? Ee, saçlarımın uçları benim kuru diyorum ya size. Özellikle yazın aşırı kuru oluyor. Daha da kuru oluyor. Ve bence güneşten falan benim saçlarım aşırı derecede etkileniyor. O yüzden bugün e, ben saçlarıma bu Elseve'in şeyini kullanmak istiyorum. Mucizevi yağını kullanmak istiyorum. Hem de nemlendirsin hem de müthiş koksun diye. Saçlarım ince telli olduğu için çok az, böyle belki fındık kadar aldım. Ve böyle avucumda iyice bunu yediriyorum. Birini bir elimi bir tarafa, diğer elimi de diğer tarafa yedireceğim bu şekilde. Uçlara doğru daha çok. Benim de minik minik çok az kaldığında da böyle üst kısımlara uyguluyorum şu şekilde.